Merhaba gençler. Hüseyin Cahit Yalçın'dan devam ediyoruz. Hüseyin Cahit Yalçın Servet Fünun'un ele avuca sığmaz çocuğu arkadaşlar. Eleştiri üzerine eleştiri yapmıştır. Sıkı sert de bir adam olduğunu ne yapıyoruz? Görüyoruz. Şimdi önce romanlarından başlayalım. Hüseyin Cahit Yalçın'ın iki tane romanı vardır. Bu romanlar hem konu yönüyle hem de anlayış yönüyle tamamen birbirinden zıt iki romandır. Biri Nadide'dir. on altı yaşında yazmıştır. Biri de Hayal İçinde adlı romanıdır. Nadide'de biz Ahmet Mithat Efendi'nin etkisini görüyoruz. Diğer eserinde ise Edebiyat-ı Cedide'nin etkisini ne yapıyoruz? Görüyoruz gençler. Evet, Nadide'den başlayalım. Şimdi biraz önce söylemiştik. Sanatçı bu eserini on altı yaşında kaleme alıyor. Bakın daha çocuk denilecek yaşta arkadaşlar romanı yazmış oluyor. Adam olacak çocuk on altı yaşından belli oluyor. Biz kırk yaşına geldik, bir tane romanımız yok. Hep söylüyorum yani, soru bankası soru bankası. Neyin var diyorlar, okumalık kitabım var mı? Yok diyorum. Çözmelik soru bankam var diyorum. Onu adam roman yazmış on altı yaşında. Evet, demek ki bir kabiliyet var arkadaşlar. Ee, eserde biz şunu görüyoruz. Nadide adlı bir kız var, bir kadın var arkadaşlar. Kadın ama ihtirasları uğruna her şeyi yapabilecek bir genç. Yani olayın iyi ve kötü çatışması üzerine kurulduğunu görüyoruz. Ailenin arkadaşlar Nadide diye kötüyü temsil eden bir evladı var. Fuat adlı iyiyi temsil eden bir de erkek evladı var. Nadide'nin biz roman içerisinde şunu da görüyoruz. İnsanları öldürebilecek yapıda bir e, ihtirasa sahip olduğunu görüyoruz arkadaşlar. İkinci romanımız Hayal İçinde. Adı üzerinde bakın hayal. Hayal deyince hemen biz Servet Fünun'a doğru bir kayma yaşıyoruz arkadaşlar. Ee, gerçeklerden esinlenerek kalem aldığı bir roman olduğunu görmekteyiz. Ee, Nezih adlı bir kahramanımız var. Bir Rum kızına aşık oluyor. İzmaro'ya arkadaşlar. Ama neler yaşanıyor? Kültürel çatışmalar yaşanıyor. Tavır davranış ta, e, çatışmaları yaşanıyor ve Nezih ne yapıyor arkadaşlar? Mantığıyla hareket ederek aşk acısı diyor, manasız ve sevdasından vazgeçiyor. Bazen de bazı gençlerde de biz görüyoruz yani ya birbiriyle uyuşmayan tipler görüyoruz yani devam ettirmeye çalışıyorlar. Bence gerek yok. Bilmiyorum <laughs> yönetmenim sen ne diyorsun ama öyle midir değil midir? Değil mi? Yani belli bir yerde kopacağına baştan kopması iyidir arkadaşlar. Hayal içinde de böyle bir unsur görüyoruz. Evet.
Geçiyoruz Hüseyin Cahit'in hikaye yönüne arkadaşlar. Evet, edebiyatı cedidecilerde ortak bir tema var. Kaçma değil mi? Hayal ve gerçeklerin çatışması. Evet, aynısını biz Hüseyin Cahit'te de görüyoruz arkadaşlar. Yine bir tabiata sığınma, mekan olarak tabiatı ele alma onun hikayelerinde göze batan diğer bir unsurdur. Ayrıca realizm ve realizmin getirdiği gözlemciliği aynı şekilde biz Hüseyin Cahit Yalçın'ın eserlerinde de görmekteyiz. Evet, Hayat-ı Muhayyel arkadaşlar. İlk hikayesi Hayat-ı Muhayyel. Hayal edilen ömür. Bakın Tevfik Fikret'in de ömrü muhayyeli vardı değil mi? Ne kadar da benzer. Benzer konuları, benzer başlıkları ele almışlar arkadaşlar. Ee, içerisinde arkadaşlar birkaç tane hikaye var. Hikayecik var yani. Ee, on bir şey yirmi bir tane hikayeyi iç içe koyarak arkadaşlar Hayat-ı Muhayyel başlığında ne yapmıştır? Yayınlamıştır. Hikayelerin hemen hemen hepsi Servet-i Fünun'un konu ve tarzını ne yapıyor? İçeriyor arkadaşlar. Evet. Hayatı Hakikiye sahnesi. Birincisi Hayat-ı Muhayyel'di. İkincisi Hayatı Hakikiye, yani gerçek hayatın sahneleri diye e, içerisinde yine e, küçük hikayelerin yer aldığı, on üç tane hikayenin yer aldığı arkadaşlar bir hikaye kitabıdır ve bir artı olarak içerisinde mensur şiir tarzında hikayeleri de ne yapıyoruz? Görüyoruz. Mensur şiiri de işleyeceğiz arkadaşlar. Ee, onun dışında yine gözlemci yönünü belli eden köy düğünü, görücü gibi arkadaşlar hikayelerinde ne yapmaktayız? Görmekteyiz. Hüseyin Cahit'in arkadaşlar başka hikaye kitaplarını da görüyoruz. Yine azınlıkları falan anlattığı hikaye kitapları var arkadaşlar diyoruz ve geçebiliriz. Şimdi tüm eserlerine bir baktığımızda, bir yansıttığımızda iki tane romanı Nadide ve Hayal içerisinde olduğunu görüyoruz. Hayat-ı Muhayyel ve Hayat-ı Hakikiye sahneleri, bir de Niçin Aldatırlarmış adlı öykü kitabı olduğunu görüyoruz. Öykülerini bu üç ana başlıkta toplamış. Bir de arkadaşlar tabii ki Kavgalarım adlı eseri var. Yani Hüseyin Cahit Servet-i Fünun'un eleştiri alanında en önemli ismidir arkadaşlar. Ahmet Şuayb'la birlikte Kavgalarım da biz bunu görüyoruz. Siyasi anılarını Siyasi Anılar adlı kitabında toplamıştır. Bir de Talat Paşa ile olan anıları vardır. Onu e, kaleme almıştır. Bir de arkadaşlar Türkçe'de sarf ve nahiv diye, sarf ve nahiv yani belagatla ilgili, dil bilgisiyle ilgili, güzel söyleme ve güzel yazmayla ilgili bir eser de ortaya koymuştur arkadaşlar. Evet, diğer sanatçımıza geçiyoruz. Saffeti Ziya arkadaşlar. Şimdi Servet-i Fünun dergisinde yayınlanan Hanım Mektupları adlı öyküleri var. Ama biz onu neyle tanıyoruz? Salon Köşelerinde adlı romanıyla tanıyoruz arkadaşlar. Servet-i Fünun'a bir nevi salon edebiyatı da deniyor. Çünkü evet, mekanlar genelde kapalı mekanlarda geçtiği için tabiat çok aşırı derecede hani yansıtılmadığı için, tamam yansıtılmış ama birazcık daha özellikle Saffet Ziya'da iç mekan tasviri olan bir romanımız Salon Köşelerinde. İşte gündelik yaşam, batılılaşma onu anlatıyor. Tahir Alangu bir şey söylüyor. Türkiye'de diyor e, yabancı aileler çevresinde bir Türk'ün yaşayışını tasvir etmesi bakımından nedir? Bir yeniliktir arkadaşlar diyor. Demek ki yabancı bir aile var değil mi? O ailenin içerisine birazdan konusuna gireceğim. Bir Türk genç ne yapıyor? Giriyor arkadaşlar. Evet, Şekip Bey adlı bir karakterimiz var. Şekip Bey arkadaşlar Avrupa'dan gelmiş bir yabancı kıza, Lidya'ya ne yapıyor? Aşık oluyor. Lidya da önce bizim Şekip'e yüz vermiyor ama daha sonra aralarında bir aşk başlıyor. Fakat bizim Lidya daha sonra İngiltere'ye dönmek zorunda kalıyor arkadaşlar. İngiltere'ye dönmesiyle aşk da ne yapıyor? Bitiyor arkadaşlar. Eserin önemli bir noktası şudur. Diyor ki yazar, Şekip gençliğimin benim için nedir? Kıymetdar bir hatırayı hüsranıdır diyerek eserin otobiyografik özellik taşıdığını söylüyor. Demek ki salon köşelerinde otobiyografik bir özellik görülüyor. Diğer sanatçımıza geçiyoruz. Ahmet Hikmet Müftüoğlu. Normalde biz Ahmet Hikmet Müftüoğlu'nu Milli Edebiyat döneminde işleyeceğiz arkadaşlar. Ama Ahmet Hikmet Müftüoğlu Milli Edebiyat döneminden önce bir Servet-i Fünun dönemi, Servet-i Fünun zevk ve anlayışına uygun bir iki tane eser yazdığını görüyoruz. Hemencecik notlarımız içerisine alalım. Haristan ve Gülistan Ahmet Hikmet Müftüoğlu'nun Fecr-i Ati anlayışıyla, pardon Servet-i Fünun anlayışıyla yazmış olduğu eseridir, hikayeleridir arkadaşlar. Ama ondan sonra milli edebiyat anlayışında ciddi eserlerini biz ne yapmaktayız? Görmekteyiz arkadaşlar. Evet diyorum, geçiyorum çünkü milli edebiyatta ayrıntıya gireceğiz. Ahmet Şuayb arkadaşlar. Servet Fünun alanında sadece eleştiri yazmış. Sadece, başka bir şey yok. Ö A B T'de de arkadaşlar soruldu, çıktı. Dendi ki Servet Fünun döneminde sadece eleştiri alanında eser vermiş sanatçımız kimdir? Cevabımız Ahmet Şuayb'dir. Şimdi Ahmet Şuayb tabii ki eleştiri alanında verdiği için Batı'da birinden etkilenecek. O kişi de kim? Hippotaine. Evet arkadaşlar, çok önemli. Son dönemlerde yabancı isimleri sormaya başladılar. Mesela dediler ki Tanpınar zaman kavramını kimden almıştır? Tanpınar'a gelince işleyeceğiz. Sürpriz kalsın. Ahmet Şuayb da veya Servet Fünun şairleri de eleştiride kimden etkilenmiştir? Fransız Hippotaine'den ne yapmıştır? Etkilenmiştir arkadaşlar. Hayat ve Kitaplar başlığı altında eleştirilerine Ahmet Şuayb ne yapmıştır? Toplamıştır arkadaşlar. Evet. Bir örnek soru e, bakalım hep birlikte. Aşağıdakilerden hangisi Hüseyin Cahit Yalçın'ın hikayelerini topladığı eserlerden birisidir? A. Hayat-ı Muhayyel, B. Nadide, C. Hayat, Hayal içinde, D. Bir Hayat, E. Kavgalarım. Cevabımız Adana. Bir defa Hayat-ı Muhayyel ve Hayat-ı Hakikiye sahneleri Hüseyin Cahit'in e, hikayelerini topladığı eserlerdir. Nadide ve Hayal içinde onlar romandı değil mi? Diğer eserleri de düz yazı şeklindeki eleştiri vesaireydi. Evet, bir zor soru arkadaşlar. Çiçek hastalığından ötürü kör olan Zehra'nın yaşamının anlatıldığı hikaye hangisidir? Hocam bu nasıl bir soru diyeceksiniz. Ya arkadaşlar tamam, kolay sorular var ama aralarda da zor sorular çıkıyor. Ö S Y M her zaman yaklaşık yüzde on çok zor soru soruyor eleme adına. Dolayısıyla biz de ayrıntıya ne yapıyoruz? Giriyoruz arkadaşlar. Şıkları görelim. Bu muydu? Bu muydu da bir özellik vardı. Neydi? İç monolog arkadaşlar. Zehra, evet, Nabizade Nazım'ın, cevap bu mu? Bilemiyoruz. Acı Sadaka, Halit Ziya'nın.
Ekmekçinin Beygiri yine Halit Ziya'nın arkadaşlar. Deli. Cevabımız şu arkadaşlar. Cevabımız Acı Sadaka'dır. Acı Sadaka Halit Ziya Uşaklıgil'in yazdığı kısa hikayedir. Zehra'nın hüzünlü, acıklı hikayesini biz ne yapmaktayız? Görmekteyiz arkadaşlar. Evet, sanatçılarımız bu şekilde. Şimdi yeni bir başlığa geçmek istiyorum arkadaşlar. Hız kaybetmeden, değil mi? Vakit bizim için önemli. Tamam, uzun uzun anlatıyoruz ama vakit de bizim için önemli. Hızlı bir şekilde hem videolarımızı yönetmenimizle çekiyoruz hem de hızlıca kurgusu yapılıyor. Sizlere ulaştırmaya çalışıyoruz. Bir yandan da bunun kitabını alttan alta yazmaya çalışıyoruz. Arkasından da soru bankalarımız gelecek arkadaşlar. Servet-i Fünun dönemi mensur şiire geçiyoruz. Şimdi mensur şiir nedir arkadaşlar? Onu görelim. Şimdi mensur şiir önce mensur kelimesiyle başlıyor. Mensur nedir? Nesirdir. Yani mensur şiir, şiir değil arkadaşlar. Düz yazıdır. Bir daha söylüyorum. Mensur şiir ilk kelimeden yola çıkacağız. Düz yazı demektir. Ama içerisinde şiirsel unsurlar vardır. Hani divan edebiyatında ne vardı? İşte Sinan Paşa'nın yazmış olduğu, Lami Çelebi'nin, Veysi'nin yazmış olduğu değil mi? Süslü nesir vardı. Aynen ona benziyor. Fakat onlardan farkları da var arkadaşlar. Şimdi mensur şiirin özelliklerini birazdan anlatacağım. Peki mensur şiir ilk kimde görülüyor? Evet, mensur şiir ilk arkadaşlar Halit Ziya Uşaklıgil'de görülüyor. Hizmet Gazetesi'nde ne yapıyor? Daha sonra da mensur şiirler başlığıyla bir kitapta biz Halit Ziya'nın Türk Edebiyatı'nda mensur şiirin ilk örneğini verdiğini görüyoruz gençler. Evet, geçebiliriz. Şimdi mensur şiirin tanımına geliyorum arkadaşlar. Evet, birkaç araştırmacımız ciddi manada güzel tanımlar vermiştir. Ben bu tanımları vermeyeceğim. Sadece mensur şiirin özelliklerinden bahsedeceğim arkadaşlar. Şimdi bir, uzun cümle yapısı. Mensur şiirler uzun cümlelerden oluşuyor. Fakat şiire benzeyen yönü olduğu için ne vardır? Bir ahenk vardır. Böyle bir akıcılık vardır. Fakat ne yok? Vezin ve kafiye yok arkadaşlar. Mensur şiir düz yazı olduğu için şiirden ayrılan en önemli noktası şiirde genelde vezin ve kafiye var. Genelde biliyorsunuz ya hece ya aruzda bizim şiirlerimiz yazılmış. Genelde de kafiyeli yazılmış ama mensur şiirde böyle bir şey yok. Süslü bir anlatım var, yoğun bir anlatım var.
Ve bu üslup beraberinde neyi getirmiş? Akıcılığı getirmiş arkadaşlar. Tamam, buna dikkat edeceğiz. Evet, mensur şiirin uzun olduğunu söylemiştik arkadaşlar. Ama bu uzunluk içerisinde bir yoğunluğun olduğunu ne yapıyoruz? Görüyoruz. Yani şunu anlatmak istiyorum arkadaşlar. Cümleler uzun ama hacim olarak aşağıya baktığımızda çok uzun şiir tarzı değil. Tamam, buna dikkat edeceğiz. Peki başlıklar var mı? Evet, bağımsız başlıklar var arkadaşlar. Kendine ait bir bütünlüğü var mı? Evet, kendine ait bir bütünlük var. Biliyorsunuz Servet Fünun'da özellikle Tevfik ve Cenab'ın şiirde ciddi bir etkisi var. Halit Ziya da bakıyor ki şiir yazamıyor ama şiire yakın bir şeyler yazayım demiştir. Bakın Halit Ziya'da şiir yok arkadaşlar. Ya ne var? Roman var, hikaye var, mensur şiir var. Yine düz yazı. Tamam, buna dikkat edeceğiz. Demek ki bir şiirin ahenkli olması, şairane olması, değil mi? Akıcı olması, şiir olmasına yetmiyor. Tamam, bireysel duygular var ama düz yazı şeklinde ne yapılmış? Kaleme alınmış arkadaşlar. Şimdi mensur şiirlerde devrik cümleler olabilir mi? Evet, olabilir. Kelime tekrarları olabilir mi? Evet, olabilir. Bitmemiş cümleler olabilir mi? Evet, tabii ki olabilir yani. Çünkü duyguları ne yapıyor? İfade ediyor arkadaşlar. Peki uzun ifadeler var dedik. Bu uzun ifadeler nelerle sağlanıyor? Bağlaçlarla sağlanmaya çalışıyor. Virgüllerle, hani sıralı cümle diyoruz ya, biraz da dil bilgimi konuşturayım. Ya hocam edebiyat anlatıyorsunuz, dil bilgisi yok mu? Var, yönetmenimle konuşuyorduk yani. Bir dil bilgisi soru bankamda var yani. İşte ki'li bileşik cümlelerle, bağlı cümlelerle, sıralı cümlelerle ne yapılıyor arkadaşlar? Cümleler uzatılıyor. Bunu da belirtmiş olalım arkadaşlar. Ünlemler tabii ki e, iç duygulanma olur da ünlemler olmaz mı? Tabii. Ey, ah, of, puf gibi ifadeler Servet Fünun'daki mensur şiirde ne yapılıyor arkadaşlar? Sıkı bir şekilde görülüyor. Araya bir şey sokacağım arkadaşlar. Mensur şiiri ilk kullanan Halit Ziya Uşaklıgil. Tamam. Peki en güzel kullanan kim? En güzel ürünlerini veren kim? Bekliyorum. Bekliyorum. Evet. Kim arkadaşlar? Yakup Kadri Karaosmanoğlu olduğunu Görüyoruz arkadaşlar. Tamam. Demek ki ünlemlerle falan filan kullanılan bir tür olarak karşımıza çıkıyor. Noktalama işaretinin yoğun olduğu bir tür olarak çıkıyor. Ama ölçüsüz ve kafiyesiz olması, alt alta sıralanmaması onu düz yazıya ne yapıyor? Yaklaştırıyor. Özellikle genç, genç sanatkarlar ciddi manada kullanmış. Servet-i Fünuncular, ara nesil elemanları ne yapmıştır arkadaşlar? Bu başlığı bulunan şiirleri, yani düz yazıyı pardon ne yapmıştır? Yazmıştır arkadaşlar. Peki edebiyatımıza nasıl gelmiş? Şimdi Ha- Halit Ziya Uşaklıgil İzmir'deyken arkadaşlar hani Nevruz diye bir gazetede bazı şeyler yayınlıyor. Yayınlamasının sebebi şu: Recaizade Mahmut Ekrem diyor ki her mevzun ve mukafa ne olmak diyor? Şiir olmak lazım gelmez. Yani şunu anlatmak istiyor. Vezinli ve kafiye olan her sözün şiir olmasına gerek yok diyor. Ve gençlerden düz yazıyla şiir arasında bir şey yazmalarını istiyor. Ve Halit Ziya zeki bir adam, hemen üstadı olan Recaizade Mahmut Ekrem'in bu fikrini bir telakki olarak emir telakki ediyor ve arkadaşlar ne yapıyor? Yazıyor. Evet, Aşkımın Mezarı diye yazıyor. Daha sonra da mensur şiirler ve mezardan sesleri ne yapıyor? Yazıyor arkadaşlar. Tamam, dikkat edeceğiz. Evet. Ara nesilden de birçok isim arkadaşlar. Mustafa Reşit, Mehmet Celal, Ali Nusret gibi isimler, İsmail Safa gibi isimler ne yapıyor? Mensur şiir türünde yazılar yazıyor arkadaşlar. Tamam, ama bu türün oturması birazcık vakit alıyor. Halit Ziya'dan sonra arkadaşlar e, Ahmet Hikmet Müftüoğlu, Hüseyin Cahit Yalçın, Mehmet Rauf, hani Halit Ziya yazarda Mehmet Rauf kalır mı? Kalmaz. Bunlar arkadaşlar hızlı bir şekilde mensur şiire yöneliyorlar. Biraz da Faik Ali falan da yazınca ne yapıyor? Mensur şiir oturmaya başlıyor. Ama dediğim gibi en güzel örneklerini yine bu dönemin içerisinde yer alan, Fecr-i Ati'de de imzası olan Yakup Kadri ne yapıyor? Veriyor arkadaşlar. Evet, bir iki tane örnek sorumuz var. Diyor ki birinci sorumuz, mensur şiir türünün edebiyatımızda ortaya çıkışında aşağıdaki sanatçılardan hangisinin görüşü etkili olmuştur?
Şinasi, Recaizade, Namık Kemal, Mustafa Reşit, arkadaşlar Mehmet Rauf. Evet, cevabımız ne gençler? Biraz önce söyledik. Halit Ziya Uşaklıgil yazmadan önce Recaizade Mahmut Ekrem'in arkadaşlar eleştirileri içerisinde mensur şiiri söylediğini, isim söylemiyor ama arkadaşlar kafiyeli ve heceli olan her şey şiir olmak zorunda değildir fikrini sunmuştu. Cevabımız Bursa oluyor. İkinci soru, Türk Edebiyatı'na mensur şiirin ilk örneğini kim vermiştir? Evet, kolay bir soru. Her zaman da zor soru sormayalım. Halit Ziya Uşaklıgil arkadaşlar Türk Edebiyatı'nda mensur şiirin ilk örneğini ne yapmıştır? Vermiştir. Üçüncü sorumuz, Halit Ziya'nın mensur şiirlerini topladığı kitaplarının adı nedir? Bir, mensur şiirler. İki, Mezardan Sesler arkadaşlar. Tamam. Mehmet Rauf nerede topluyor? Siyah İnciler'de arkadaşlar topluyor. Yalnız buradaki şıklara dikkat edin. Hepsi mensur şiir değildir arkadaşlar. İşte bazıları kırk yıl saray ötesi anı Çağlayanlar biliyorsunuz Ahmet Hikmet Müftüoğlu'nun nesi? İşte hikayesi. Dikkat edeceğiz bunlara. Bu şıkların hepsi ne değil? Mensur şiir değil. Cevabımız Adana olmuş oluyor gençler. Evet. Servet Fünun'daki mensur şiiri de geride bıraktık arkadaşlar. Bundan sonra kimi işleyeceğiz? İki önemli bağımsız sanatçıyı işleyeceğiz. Biri Hüseyin Rahmi Gürpınar, biri de Ahmet Rasim olmuş oluyor gençler. Hüseyin Rahmi çok şeyler yapıyor değil mi? Bunları ayıracağız. Servet Fünun sürecinde veya sonrasında olan bağımsız sanatçılar diye karşımıza çıkacak. Hüseyin Rahmi Gürpınar'da görüşmek dileğiyle.